Yeter.
Ya baba sen yalnız değilsin ki ya. Allah aşkına ben neciyim burada?
Ha oğlum, sen benim hayatımın amacısın, amacı. Ama beni de taşı diyemem ki. Zaten o kadar çok insanı taşıyorsun ki sırtında. Bir de beni taşı diyemem. Gel benim yanımda ol diyemem. Sen de kendi hayatını, kendi aileni kuracaksın. Bu senin en doğal hakkın. Benim yanımda olmak için ne kadar çabaladığını çok iyi biliyorum. Ama olamaz. Bunca sorumluluğun içinde ne kadar yanımda olabilirsin ki? Ben senin ne kadar yanında olabildim? Lütfen küsme bana. Lütfen.
Ya ne diyeyim bilmiyorum baba yani. Tamam haklısın sen de. Ben sana ömrünün sonuna kadar yalnız yaşa tabii ki diyemem. Ama
Ama ne? Ne?
ben de hazır değilim. Tamam mı? Senin yanında başka bir kadın görmeye hazır değilim ben de.
Bak oğlum, alınmış bir karar falan yok. Ben yarın evlenmiyorum. Yeter ki sen beni anla. Başka sorun yok.
Alo.
Beş kere aramışsın. Son bıraktığımda benimle konuşmaya pek hevesli değildin.
Emel Hanım'ı biliyorum Hakan.
Neden bahsettiğini anlamadım.
Anladın Hakan. Böyle telefonda mı anlatmamı istersin yoksa yüz yüze mi görüşelim?
Neredesin sen?
Sen neredesin?
Spor salonundayım.
Tamam bekle geliyorum.
İyi, gel bakalım. Ne saçmalıyorsun anlayalım. Bak Rüzgar, sakın bir delilik daha yapma, polis falan arama, tamam mı? Sakın.
Dört saatte bir ağrı kesici ve sakinleştirici verelim.
Ben ne zaman çıkarım doktor?
Niye? Burası tatil gibi gelmiyor mu size? Sizin oradan maşallah sık sık ziyaretçilerimiz var. Hapiste bile rahat durmuyorlar, hale bak.
Tövbe estağfurullah.
Ne zaman baba oldun ki? Ne zaman beni düşündün? Kaybedecek ne verdin ki bana? Hem bir gün o kadar zengin olacağım ki. Nasılsa seni geri alırım. Hatta belki peşimde dolanırsın. Pışpışlarsın durmadan yavrum kızım diye ha? Umut'la yalakalandığın gibi ha baba?
Yemek getirdim baba.
Yemeyeceğim.
Ama baba.
Yemeyeceğim dedim.
İyi. Sonra getiririm o zaman.
Yemedi mi? İlk defa boğazından kesildiğini görüyorum. Evlat darbesi zor. Çok zor.
Delirmiş iyice bu kız.
Allah'ın gücüne gitmesin de halim. Bizde dert bitmez. Sen ne alemdesin? Aklımın bir yanı hep sende.
Aa, niye ki?
Niye eksi var mı be yavrum? Bizim yüzümüzden, işinden, gücünden oldun. Umut da hayıflanıyor hep.
Ya sen ne bakıyorsun o deliye? O kendine dertlenecek yer arıyor. Eski hatırlı müşterilerimin evlerine gidiyorum. Vallahi geze toza neredeyse dükkandaki kadar para kazanıyorum. Kız baksana sana bile gelebildim bu saatte. Daha ne olsun? Yok yok. Hayırlı oldu. Çok iyi oldu benim için.
Ah deli kız, ah deli kız. Ay sana bayılıyorum vallahi. Bardağın her zaman dolu bir tarafını buluyorsun.
Ben bakarım. Alo? Ne? Nerede? Nasıl peki abim?
Ne oluyor?
Tamam. Tamam geliyoruz.
Ne olmuş Musa'ya?
Kavgaya karışmış, yaralanmış.
Şşt, ne olmuş? Yavaş sesle anlat, duymasın.
Ya hastanedeymiş işte, dikiş atmışlar. İyi dediler ama.
Gelin, gelin bana yardım edin. Üstümü giyineyim.
Ya sen nereye? Biz gideriz babamla.
Şşt, yavaş sesle anlat diyorum, duymasın diyorum. Toparlanamadı zaten.
Zeliş'im sen bu halinle nereye gideceksin Allah aşkına? Yürüyemiyorsun bile ya. Hem siz şimdi beraber giderseniz Zafer amca şüphelenir. Ne diyeceksiniz? Ben gider bakarım. Hem durun bakalım ziyaretçi alacaklar mı?
Dur ben seninle geliyorum.
Selda'cığım biri başlarına dursun. Bu eve bir hasta bakıcı lazım. Ben bakıp geleceğim diyorum.
Halem, Halem ne olur hemen haber ver yavrum.
Tamam.
Görüyor musun? Görüyor musun başımıza gelenleri? Ah Allah.
Rüzgar nerede? Ulaşamıyorum ona. Teslim falan mı oldu?
Tek söyleyeceğim bu mu?
Umut, Rüzgar nerede?
Okuldadır. Okuldaydı yani. Kaza günü. Rüzgar eve geldiğinde. Öncesinde seni aradığında rengin bile atmadı. Gözünü kırpmadan yalan söyledin çünkü.
Sen benim ne halde olduğumu nereden bileceksin ki? Hı? Beni tanımaya çalışmadın bile. Ozan'a bahsettin mi?
Ozan'a söylesem seni öldürür.
Tabii.
Bunu saklayamazsın Hakan. Bunu yok sayamazsın. Rüzgar bile senden daha vicdanlı ya. En azından yaptığının bedelini ödemek istiyor. Ki ödemeli de. Hem kendi vicdanı için hem de o ailenin huzuru için.
Sen içerisi nasıl bir yerdir? Bilir misin? Hiçbir fikrin var mı? Yok tabii. Orası nasıl bir keşmekeş biliyor musun? O çocuk orada mahvolur, yok olur, biter.
Belki de sürekli onun sorunlarını sen çözdüğün için olabilir. Kendi hatalarının sonucunun hiçbirini yaşamadığı için bu kadar sorumsuz bu çocuk. Hakan, o bir insan öldürdü ya. Sen daha neyi hasır altı yapmaya çalışıyorsun ki?
Sadece kardeşimi korumaya çalışıyorum. Bak, benim için yapmayacağını biliyorum. Ama Rüzgar için. Bana lütfen biraz izin ver. Gidip onu bulup konuşayım. Sonra gerekirse avukatı da alıp gidip birlikte ifade veririz.
Baştan tekrar alalım arkadaşlar.
Biraz ara verelim arkadaşlar.
Başın mı ağrıyor senin de?
Senin de mi?
Evet, kaç gecedir ben de uyuyamadım. Uyku haram oldu. Dön dolaş sabah oluyor, ben oluyorum.
Ben de uyuyamadım dün gece.
Cihan abi bir hap verdi. Sabaha kadar deliksiz uyursun dedi. İki üç tane indirdim hemen. Bulunsun ama vereyim istersen.
Ağrı kesici aldım sana eczaneden. Bu gece baş ağrısından uyuyamazsın. Hiç değilse iyi gelir dedim.
Versene. Uyku hapı ha bu.
En iyisindenmiş, bebeği uyutan cinsinden. Oh, rahat edeceğim bu gece.
Canım?
Neredesin hayatım?
Ş- şeydeyim. Sen işten çıktın mı?
Çıktım şimdi. Biraz darlandım, seni göresim var. Sen neredesin?
Hmm. Sesin kötü geliyor. Niye?
Ya anlatırım gelince. Aşkım sen söyleyecek misin nerede olduğunu?
Ya şey sesine takıldım da. Hmm, Şeydeyim, spor salonundayım.
Ha. İyi tamam, geliyorum hemen.
Tamam.
Haklısın, haklısın ama kendini benim yerime koy. Ya senin canın olsaydı içerideki, yaralanmış deselerdi. İyi cevabı keser miydi seni?
Bacım ne yapayım, ben de emir kuluyum. Ne diyeyim ki başka?
Ya iki dakikacık ne olur. Bir gözümle göreyim. Bak istersen kapıyı da aralık bırak. Alıp kaçıracak halim yok ya. Ha, Allah tez elden sevdiğine kavuştursun. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Dualarım tutar benim. Yemin ediyorum en kısa zamanda terhis bile olursun. Hadi be kardeş be ne olur bak büyük sevap işlersin.
Kimseye görünmeden sadece iki dakika. Hadi hemen. Buyurun. Hale.
Musa, iyi misin?
İyiyim, iyi miyim? Ç- çok iyiyim. Merak edilecek bir şey yok. Küçük bir sıyrık.
Tabii canım. Biz senin neyini merak ediyoruz ki zaten? Gündelik hayatının bir parçası bunlar. Bizim soğan doğrarken elimizi kesmemiz gibi bir şey. Ya olaysız duramıyorsun Musa, kaşınıyorsun değil mi? Komik mi?
Ya yok, komik değil de. Sen böyle azarlayınca bile o kadar tatlı oluyorsun ki. Bütün acım gitti vallahi.
Hiç öyle sevimlilikle falan yırtacak yerin yok. Ya üç ayın kalmıştı Musa ya. Üç ay. Gün say derken bu ne şimdi?
Zeliha anne nasıl? Yelda hala eve gelmemiş. Öyle mi?
Sen, sen nereden biliyorsun?
Elim olmasa da kulağım hep üstünüzde.
Ya o değil de jandarmadan iki dakika zor izin aldım. Sen anlat bakalım. Nasıl oldu? Cezanı etkileyecek bir şey yok değil mi?